Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kaset tiplerinde cereyan önleme modu var. Ee, cereyanı onu aktif hale getireceğiz. Nasıl olduğunu göstereceğim. Ee, o mod nedir? Şu etrafında bizim kaset tiplerinin üflediği e, flapların olduğu yerde üstüne bir flap daha açılıyor. Ha, difüzör kapağı gibi bir şey şöyle. Difüzör diyoruz aslında o. E, aşağıya vurup da havayı insanları rahatsız etmesin diye. E, bu kapaklarda oluyor ama sadece. E, şöyle kapağı da göstereyim modelini, kapağın hangisi olduğunu ben. K X'lerde de var bu kapak. Bak kapak modeli bu. sıfır on dört H A denen kapak. Şimdi onu nasıl aktif hale getirildiğini göstereceğim ben. Çalıştıracağız beraber. Şimdi cihazı ilk önce kumandadan kapatıyoruz. Kapanacak kumandadan. Sonra şu fonksiyon ayarlarımız var şurada. Şu fonksiyon ayarını basılı tutarken ne yapmak istediğimi soruyor bana. Ben flaplarla ilgili iş yapmak istiyorum. Onun için şu U D'ye basıyorum. Bakın şu da sıfır sıfır çıktı. Ben bunu bire getiriyorum. Pardon, şuradan. bire getirdim. Getirdikten sonra bunu cihaza şu set tuşundan göndereceğim. İki defa bip bip diyecek zaten bana cihaz. Böyle gönderiyorum. Bak onayladı. Tamamdır. Şimdi açıyorum cihazı. Şöyle göstereceğim kumandadan. Bakın şu köşede bir işaret çıktı. Yani insanın havaya üzerine vurmayıp üzerine sekeceğini gösteriyor. Rahatsız etmeyecek diye. Şimdi gösteriyorum şimdi size. Şimdi cihaz açıldı. Bakın kapaklar açılmaya başladı. Difüzörler. Şöyle bir daha göstereyim. Şu aşağı kadar inecek. Sonra yukarı biraz daha kaldırıp kendini ayarlayacak onu. Bakın biraz daha kaldırıyor. Şu an kendini ayarladı. Yani alttaki insanı rahatsız etmeyecek. Hava geliyor. O alttaki kapağı çarpıyor. Ve hava geri yukarı yönleniyor. Bu şekilde de insanın rahatsız olmuyor. Yani epey de bir işe yarıyor bu kapak. Şöyle göstereyim bir daha ben. Ama bu split klimalar da var. Bizim P A C serilerinde. K X'lerde var. İptal etmek istiyorsak bu modu yeniden aynı şekilde aynı şeyi yapacağız. Onu sıfıra getirip parametreye set yapıp bir daha yollayacağız. Bu sefer de iptal olmuş olacak. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.